Esselamu Aleyküm Nurgül abla.
Ve aleykümselam ve aleyna ve aleykümselam Halit kardeşim.
Hayırlı bayramlar. Bugünkü Doğu Türkistan Derneğimizin düzenlediğimiz Çocuklar Bayramlık programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun davetiniz için.
Önce amin cümlemizin. Önce kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz?
Ee, ismim Nurgül, ee, elli beş yaşındayım. Ee, uzun hemen hemen e, Suriye Savaşı başladığından itibaren e, yetim, engelli ve hasta çocuklarımıza e, elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz ailelerimize. E, fakat bu son bir beş yıldır da Doğu Türkistanlı Uygur kardeşlerimize destek olmaya çalışıyoruz. Bu desteklerimiz onların talepleri üzerine. Ee, yani eğer bu yardımlarımız bir hasta varsa onun tedavisine yöneliyoruz. Tedavisinin e, doktor kardeşler ve hayırseverlerimizle planlanması. Bugün de biz burada e, yetim yavrularımızın e, bayram harçlıklarını dağıtmak konusunda böyle bir destek olalım dedik. Sağ olun, sizler çok güzel bu yetim yavrularımıza destek oluyorsunuz. Biz sadece ucundan tutuyoruz. Bir nebze olsun. Elimizden geldiği kadar bizi davet ettiniz. Biz de istedik ki yavrularımızı bir nebze olsun yüzlerini güldürelim, sevindirelim. Ee, onları biraz bayram harçlığı dağıttık. Ee, bir nebze de olsa e, çocukluklarını yaşasınlar, e, yetim e, e, duygularından e, arınsınlar ve mutlu olsunlar. Ama biz onları ne kadar böyle mutlu etmeye çalışsak da tabii ki bu yavrularımızın e, çoğu yetim babalarını kaybetmiş. Babalarının yerini ya da annelerinin yerini tutamayız. E, ama elimizden geldiği kadar e, bayram e, çocuklarla güzel. E, biz de onların arasında onların yüzlerini güldürmeyi bugün e, amaçladık. İnşallah da biraz sevindirebilmişizdir diye düşünüyorum sizlerin sayesinde. Allah sizlerden razı olsun. Güzel bir organizasyon yapmışsınız. E, çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Allah razı olsun.
Amin. Rica ederiz. Biz de çok teşekkür ediyor, ediyoruz. Allah razı olsun. Zaten sene, senelerdir Doğu Türkistanlı ihtiyaç sahibi ailelerimize, özellikle yetimler ve e, dul
Engelli.
Evet.
kadınlar ailelerini çok destekliyorsunuz.
Engelli.
Allah yaptıklarınız, tüm iyiliklerinizi kabul etsin. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Keşke e, hiç yetim yavrumuz olmasa, e, dul a, annelerimiz genç genç böyle gelinler dul kalmasa, biz de bu işleri yapmasak ama e, tabii bazen mecbur kalıyoruz. Çünkü bu kardeşlerimiz şu anda mağdur durumdalar. E, Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin e, mağduriyeti maalesef e, dünya tarafından çok böyle ilgilenilmiyor diyeyim. E, diğer e, başka ülkelerdeki olan savaşlara e, işte daha çok duyarlı halkımız ama Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz sanki bu konuda biraz daha seslerini duyurmakta biraz daha bir zorlanıyorlar. E, o yüzden de ihtiyaçlarına e, biz daha çok yöneldik. E, neden? E, bu yetim annelerimizin gıda ihtiyaçları oluyor. Bazen e, hastalıkları oluyor. E, onların ihtiyaçlarını bir nebze olsa e, gidermeye çalışıyoruz. E, ama bunu nasıl yapıyoruz? Bağışçılarımızla. E, biz e, benim arkamda, siz beni görüyorsunuz ama benim arkamda çok büyük bir bağışçı ordusu var. Bağışçı kardeşlerim var. Allah hepsinden razı olsun. E, arkadan onlar beni destekliyor. Şimdi bu hizmetin devam etmesi için buradan e, bu yayını seyreden bütün kardeşlerimizden özellikle ricam şu. E, herkes bir yetimi himayesi altına alsın. E, herkes kendi evindeki bir lokmasından yetim yavrularımıza bir lokma ayırsın. Yani bu yavrularımız da büyüyecek, sizlerin destekleriyle okuyacaklar. E, anneler çocuklarını büyütüyorlar ama imkanları az olunca onların e, eğitimleri biraz e, aksıyor. E, o yüzden bütün e, bu yayını seyreden herkesten özellikle rica ediyorum, lütfen bağış yapsınlar. Ee, Uygur T V kanalıyla bu yayını seyreden herkesten tek tek rica ediyorum. Hala biz bu yetim annelerimize ve yetim yavrularımıza gıda yardımı yaparken zorlanıyoruz. Ee, bir alımımız bir milyon T L'yi buluyor. bin dört yüz aileye yirmi beşer kilodan un alıyoruz. Yani un, pirinç, yağ, bunlar toplu alımlarda bir milyon T L'nin üzerinde bir rakam tutuyor. Biz e, kendi bağışçılarımızla bunu kotarmaya çalışıyoruz ama bazen aksıyor. O yüzden bu yayını seyreden herkesten özellikle ricam, lütfen bağış yapsınlar. Yetimlerimizi unutmasınlar. Ee, benim tıkırım nasıl olsa yerinde, e, bana ne ondan falan demesinler. Bu olayı kendilerine dert edinsinler ki bu yavrularımız da onların destekleriyle, sizlerin destekleriyle büyüsün. Peygamber Efendimizin bir lafı var. Bir zulme engel olamıyorsanız o zulmü duyurun. Doğu Türkistan'da zulüm var. Bu yavrularımız babasız, annesiz, akrabalarının yanında büyüyor. E, bu yavrularımıza lütfen kucak açın, destek olun. Evde yediğiniz bir lokmadan eksik yiyin ama bağış yapın. Lütfen rica ediyorum. E, biz e, belli bir yaştayız. E, bayramlık giymesek de olur. Ama bu yavrularımız e, boynu bükük bir arkadaşına, bir okuldaki kardeşine özendiği zaman e, Rabbimizi gazap eder. Yetim gülerse dünya güler diye güzel bir söz var. Biz de aynen onu e, tekrarlıyoruz. Yetim gülerse dünya güler ve dünya düzelir. Rabbimiz şu anda gazap etmiyorsa, biz hala rızık yiyorsak bu yetim yavrularımız yüzünden Rabbimiz e, dualarımızı kabul ediyor. Yani onların şu andaki yetim yavrularımızın sayesinde belki de hala biz yaşamaya devam ediyoruz. Lütfen yetim yavrularımıza, dul e, annelerimize, e, engelli kardeşlerimize, Doğu Türkistanlı özellikle. E, bunların e, Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin e, Türk vatandaşlığı olmayanlarının maalesef sağlık konusunda çok sıkıntıları var ve ücretli tedavi oluyorlar.
Bu konuda desteğe ihtiyaçları var. Ee, mesela biz bir hastamızı tedavi ettirirken e, üç yüz bin T L, dört yüz bin T L destek oluyoruz. Ee, yani biz bir üç yüz bin T L'yi, dört yüz bin T L'yi toparlarken bazen iki ay, üç ay geçiyor ve bu tedaviler gecikiyor. O yüzden hani istiyorum ki daha çok bağış yapın ki biz bu kardeşlerimizi, kanser olan kardeşlerimiz var, e, görme engelli kardeşlerimiz var, e, lösemili çocuklar var. Bunları sizlerin bağışlarınızla tedavi ettireceğiz. E, benim gücüm tabii e, bir yere kadar ama ne kadar çok bağış gelirse bu kardeşlerimiz dernek kurmuşlar ve güçlerinin üzerinde çalışıyorlar. Halit kardeşim de öyle, Allah razı olsun, Osmancan kardeşim, Ali Salih kardeşim. Ben görüyorum güçlerinin üzerinde çalışıyorlar. Bazen bana geliyorlar, diyorlar ki abla bu hasta var, ne yapalım? E şimdi ben de taşın altına elimi koyuyorum, kaldırmaya çalışıyorum ama ne oluyor? Ben o parayı toparlayana kadar vakit geçiyor. E, bu kardeşlerimiz daha çok ağrı, sızı e, çekiyorlar. Ama imkanımız olsa e, daha çok e, kardeşimizin derdine bir an önce e, derman oluruz. Mesela şu anda Ümmü Gülsüm ve Sümeyye yavrularımız var. İşitme engelli bu çocuklar. Sadece birisinin işitme engelli beynine implant takılması dört yüz bin T L. İki tane yavrumuzun ameliyatı sekiz yüz bin T L tutuyor. E, bu yavrularımız için de ayrıca sizden bağış istiyorum. E, lütfen bağış yapın. Uygur T V kanalıyla Abdülcelil abi, Nurettin kardeşimi de çok severim. Allah onlardan razı olsunlar. E, onların vasıtasıyla Almanya'dan Kezban kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Bize her zaman omuz veriyor, destek oluyorlar. Ama hala e, tedavi olacak kardeşlerimizin tedavileri konusunda maddi desteğe ihtiyacımız var. Gıdayı da geçtim. Gıdayı biz bir şekilde hallediyoruz. Un alımı, yağ alımı, pirinç alımı. Ama bu şu anda e, tedavilerini planladığımız kardeşlerimizin, felçli kardeşlerimizin tedavileri için e, maddi desteğe ihtiyacımız var. Lütfen bağış yapın. Hepinizden tek tek rica ediyorum. E, bağış yapan herkese minnettarım. Özellikle şu anda yurt dışında bulunan Doğu Türkistanlı kardeşlerimize e, lütfen siz de kendi ırkınızdan olan e, kendi vatandaşlarınız için hani biz buradayız, kendimizi kurtardık, e, onlardan bize ne demeyin. E, yani sizin hepinizden lütfen destek istiyorum. E, İnşallah hepinizin destekleriyle bu kardeşlerimizin de yüzlerini güldüreceğiz. Bu yetimlerimizi de büyüteceğiz. Bu tedavi olacak kardeşlerimizin de inşallah sizlerin sayesinde sessiz dünyalarına bir ses gelecek. Şu anda işitmiyorlar, işitmedikleri için de konuşamıyorlar. Yani sessiz bir dünyaları var. Eğer bağış yapmazsanız, biz bu ameliyatları yaptıramazsak, bu iki tane yavrumuz altı yaşlarında zaten çok gecikmiş. Ee, onların sessiz dünyaları bu şekilde devam edecek. Ee, duymadıkları için konuşamayacaklar, okuyamayacaklar.
E, o yüzden hayatları zor gidecek. E, yalvarıyorum size lütfen e, Doğu Türkistanlı kardeşlerimi, bu yayını kim seyrediyorsa Doğu Türkistanlı olabilir, bizim kendi vatandaşlarımızdan kardeşlerimiz olabilir. Bu yayın kimlere ulaşıyorsa lütfen e, Doğu Türkistanlı kardeşlerimizi unutmayın. E, Doğu Türkistan'da zulüm var ve bu kardeşlerimiz o zulümlerden dolayı Türkiye'ye mülteci olarak geldiler. Biz onlara kucak açtık. Her şeyimizi paylaşıyoruz ama imkanlarımız bazen bir yere kadar ve tıkanıyoruz. E, hasta sayısı çok olunca hepsine yetişemiyoruz. E, gıda dağıtırken e, gene sayı çok olunca bazen veremediğimiz insanlar oluyor. Biz üzülüyoruz. O konuda hala bizim desteğe ihtiyacımız var. Bu kardeşlerimizin desteğe ihtiyaçları var. Allah kendilerinden razı olsun. Onlar bütün güçleriyle çalışıyorlar. Biz onlara omuz veriyoruz sadece. Ama onlar bütün vakitlerini ayırmışlar. Ee, bu kardeş evlerini bırakmışlar, çocuklarını bırakmışlar. Halit kardeşim Allah razı olsun. Ee, depremde bizim insanımız için bir aydır deprem bölgesinde Hatay'da, Kahramanmaraş'ta her gün altı yüz insana e, yemek çıkarttılar. Yani biz onlara yardım ederken dünya böyle bir şey. Şimdi Halit kardeşim bize yardım etti. O yüzden e, şu anda bizim durumumuz iyi, bize hiçbir şey olmaz diye bir şey yok. Biz aslında bu kardeşlerimize yardım etmiyoruz, kendimize yardım ediyoruz. Yaptığımız bütün ameller ahirette bizimle gelecek. Yani orada Rabbimiz bize ne ile geldin diye sorduğumuz zaman işte bu kardeşlerimizin inşallah belki de birinin şefaatiyle kendimizi kurtaracağız. Allah hepinizden razı olsun. Benim diyeceklerim bu kadar. Lütfen e, Doğu Türkistanlı kardeşlerimizi unutmayın. Ve Doğu Türkistanlı kardeşlerime Doğu Türkistan Derneği aracılığıyla yardım edin. Allah razı olsun hepinizden.
Amin cümlemizden. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim size.
Buradaki durumunu çok e, iyi anlatmış oldunuz. Ve bu vesileyle e, Doğu Türkistan Derneğimiz adına özellikle e, Doğu Türkistanlı tüm kardeşlerimiz adına size ve sizin vesilenizle e, bize buradaki ihtiyaç sahiplerine, yetimlerine e, bağışlarını gönderen, destekleyen tüm bağışçılara, hayırsever kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Allah sizden de razı olsun. Siz de kabul ettiğiniz, bizi davet ettiğiniz için biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Her zaman ölene kadar e, yanınızdayız, arkanızdayız.
Allah razı olsun.
Gücümüzün yettiği kadar arkanızdayız. Aylin kardeşim ve bütün bu bağışçı ordumuzla birlikte. Bizler sizin derdinizi dert ediniyoruz. Ve e, kabul ederse o yavrularımız, bizler onların annelerinin, babalarının yerini dolduramayız ama belki bir teyzeleri, bir ablaları olarak her daim yanlarındayız inşallah. Allah sizden de razı olsun Halit kardeşim.
Amin cümlemize.
Ben size çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Rica ederiz.
Allah razı olsun.